Merhaba sevgili gençler, kanallarımıza hoş geldiniz. İkinci dönem için hazırlanmış Fen Bilimleri 4. sınıf yazılı sorularıyla karşınızdayız arkadaşlar. Önce doğru yanlış sorularımız var. Evet, yeni hazırlanmış çok güzel bir sınav. Lütfen bizi sonuna kadar takip edin ve yazılılarımızda yüksek not almaya devam edin. Birinci soru, ısı, ışık ve ses gibi kütlesi ve hacmi olmayan varlıklar madde olarak nitelendirmeyiz diyor. Doğru mu arkadaşlar? Isı, ışık ve ses madde değil midir? Evet arkadaşlar, bunlar madde olarak kabul edilmez. Yani doğru. 2. Mıknatıs demiri çekerken nikel ve kobalt gibi maddeleri çekmez. Hayır, nikeli ve kobaltı da çeker arkadaşlar mıknatıs. Yani bu yanlış. Her üçünü de çeker. 3. Maddenin uzayda yaptığı, özür diliyorum, kapladığı yere hacim denir. Evet, ağırlığı kütle, kapladığı yer ise nedir arkadaşlar? Hacimdir değil mi? O halde biz buna doğru diyoruz. 4. Hava, su, toprak, taş, kalem, silgi gibi boşlukta yer tutan ve kütlesi olan varlıklar birer maddedir. Evet arkadaşlar, bunlar birer maddedir. Beşinci soru, kırmızı ışığa yaklaşan bir araba hızlanma hareketi yapar. Araba ışığa yaklaşınca kırmızı ışığa hızlanır mı, yavaşlar mı arkadaşlar? Elbette ki yavaşlar, yani yanlış. Hızlanma hareketi yapmaz. 6. Işık kirliliği leylek ve kırlangıç gibi göçmen kuşların yönlerini şaşırmalarına neden olur mu? Evet, doğru arkadaşlar, göçmen kuşlar yollarını şaşırırlar. 7. Egzersiz yapmak daha dayanıklı ve sağlıklı vücuda sahip olmamızı sağlar mı? Elbette ki spor yapmak vücuda sağlıklı, yararlıdır arkadaşlar. Doğru. 8. Kendinden başka madde katılmamış maddelere saf madde denir mi? Kesinlikle doğru, bunlara saf madde denir. 9. Meşale aydınlatmada kullanılan ilk teknolojik ürün müdür arkadaşlar? Bir meşaleyi teknolojik bir ürün olarak kabul eder miyiz? Kabul edemeyiz. Ama aydınlatmada kullanılan ilk üründür. Burada sanki soruda bir teknolojik kelimesi çıkarılsaydı sanki soru daha güzel olacaktı ama meşale aydınlatma kullanılan ilk insan yapımı üründür diyelim. Doğru. 10. Gereğinden az ya da gereğinden çok aydınlatılmış ortamlar görmeyi zorlaştırır mı? Evet arkadaşlar, fazla ışıkta gözlerimize zarar verir, görmeyi engeller. Az ışıkta görmeyi engeller sevgili gençler. Geçelim boşluk doldurma sorularımıza bakalım. Birinci boşluk doldurma sorumuz ne diyor? Ses nokta nokta sonucu oluşur. Ses neyin sonucu meydana gelir arkadaşlar? Dalgalar sonucu değil mi? Var mı burada? Dalga, enerji, Edison, Graham Bell, erime, megafon, sıvı, titreşim. Ha, dalga yani titreşim.
Titreşim olarak alınmış. Titreşim sonucu meydana gelir. 3. <clears throat> Çünkü ses dalgaları şeklinde olur. 2. İnsanları rahatsız eden sesler neyi oluşturur arkadaşlar? Eğer bir ses insanı rahatsız ediyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Sesler ses kirliliği oluşturur değil mi? Sesler ses kirliliği. Ya da gürültü var mı? Yok, gürültü yokmuş. Ses kirliliği oluşturur. Üçüncü sorumuz sevgili gençler. Yanlış yerde, yanlış miktarda ışığın fazla ve gereksiz kullanılmasına ışık kirliliği denir değil mi? Işık kirliliği denir. Biz buna ışık kirliliği deriz. Fazla ışık varsa. 4. Boşluk bırakılmış. Nokta nokta sesin şiddetini arttıran bir cihazdır. Bakalım yukarıda sesin şiddetini arttıran. Evet, megafon varmış arkadaşlar. Megafon biliyorsunuz sesin şiddetini arttırır. Uzaktaki birinin bizi duymasına yardımcı olur. 5. Katı maddelerin ısı etkisi ile sıvı hale geçmesine biz ne diyoruz? Erime diyoruz değil mi? Katının sıvı hale geçmesine ısı alarak tabii ki biz buna erime diyoruz. 6. Piyano nokta nokta ses kaynağıdır. Piyano doğal mı yapay ses kaynağı mıdır arkadaşlar? Piyano yapay ses kaynağıdır çünkü insanlar tarafından yapılmıştır değil mi? Bir sonraki sorumuz ışık ve ses bir nokta nokta türüdür. Ne türüdür ısı, ışık ve ses arkadaşlar? Bir enerji türüdür değil mi? Yukarıda enerji var mı? <clears throat> Evet varmış, bir enerji türüdür. Enerji türüdür. Belki öğretmenimiz hazırlarken soruyu başka bir şey de kullanmış olabilir. Onun için yukarıyı kontrol ediyoruz. 8. Nokta nokta maddeler bulundukları kabın şeklini alırlar. Kabın şeklini hangi maddeler alır arkadaşlar? Sıvı maddeler alır değil mi? Sıvı maddelere kaplara koyarsanız bulunduğu kabın şeklini alır. Evet arkadaşlar, 8. sorumuzu da yaptık. Başka var mı? Hala varmış. 9. Nokta nokta ampulün mucididir. Ampulün mucidi kimdir arkadaşlar? Thomas <clears throat> Edison'dır değil mi? Thomas Edison ampulün mucididir. Telefonun mucidini sormuş burada da. Bu kimdir arkadaşlar? Graham Bell de telefonun mucididir değil mi sevgili gençler? Bunları zaten bildiğinizi düşünüyorum. Evet, boşluk doldurma sorularımız da bitti arkadaşlar. Şimdi geçelim. Sırada ne varmış? Test soruları varmış. Test sorularında şöyle hızlıca beraber yapalım. Aşağıdakilerden hangisi saf madde değildir? Saf madde neydi? Kendisinden başka içinde herhangi bir şey olmayan maddeleri biz saf madde diyorduk. Altın saf maddedir. Oksijen saf maddedir. Bakır saf maddedir. Ama ayranın içinde tuz var, su var, yoğurt var değil mi? Birden çok madde var. O halde bu bir karışımdır. Saf madde değildir ayran arkadaşlar. 2. Kendiliğinden ışık yayan Işık kaynaklarına doğal ışık kaynağı denir. Aşağıdakilerden hangisi bu tanıma uyan bir ışık kaynağı değildir diyor. Hangisi yani doğal bir ışık kaynağı değildir? Güneş kendiliğinden ışık saçar, doğaldır. Ateş böceği doğal mıdır? Evet, doğal bir ışık kaynağıdır. Yıldız doğal bir ışık kaynağıdır. Ama ay doğal bir ışık kaynağı değildir. Güneşten ya da diğer yıldızlardan almış olduğu ışığı bize yansıtır arkadaşlar. Ay doğal bir ışık kaynağı değildir. Daha doğrusu bir ışık kaynağı değildir diyelim. Geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ses şiddetini değiştirmeye yarayan bir araç değildir diyor arkadaşlar. Yani üç tanesi değiştiriyormuş, bir tanesi değiştiriyor. Hoparlör değiştirir mi, arttırır mı? Evet, arttırır. Mikrofon arttırır mı? Evet, arttırır. İşitme cihazı, evet, sesi yükseltir, duymamızı sağlar. Kapı zili, kapı zili sesin şiddetini yükseltmez, ses çıkarır sadece, değil mi? Hemen geçiyoruz dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ses kirliliğinin sonuçlarından biri değildir? Bakalım. Ses kirliliğinin sonuçlu değildir diyor. Dikkat edelim, hata yapmayalım. Ses kirliliği insanı rahatlatır mı arkadaşlar? Yok ya, direkt bu arkadaşlar olmaz böyle bir şey. Diğerleri uykusuzluğa sebep olur, işitme kaybına sebep olur. İnsanlarda stres yapar ama insanları rahatlatmaz değil mi ses kirliliği? İnsanların asabını bozar tam tersine. 5. Göz sağlığımızı korumak için aşağıdakilerden hangisini yapmamız uygun olmaz? Işık doğrudan gözümüze gelmemelidir. Evet, bu uygundur. Çalışma esnasında ışık sol arkadan gelmelidir. Evet, sol üstten gelmeli. Aşırı ışık yayan cisimlere bakmamalıyız. Doğru arkadaşlar. Televizyonu çok yakında izlemeliyiz diyor. Hayır. Televizyonu çok yakında izlediğiniz zaman göz sağlığınız bozulur arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. Yani bu yanlıştır. 6. Aşağıdakilerden hangisi ışık kirliliğinin sonuçlarından biri değildir? Bakalım. Deniz kaplumbağalarının yavrularının ölmesi. Evet, yavruları ışığa gider arkadaşlar. Denize doğru gitmez ve ölür. Bu ışık kirliliğinin bir sonucudur. Gök cisimlerinin incelenmesi zorlaştır. Evet, bu da bir sonuçtur. Aydınlatma ile seralarda bitki yetişmesi. Bu bir sonuçlarından biri. Bakalım soru işareti. Göçmen kuşlar yönlerini şaşırırlar. Bu olumsuz sonuçtur. Aydınlatma ile seralarda bitki yetiştirilir. Bu ışık kirliliğinin değil, ışığın bir faydasıdır arkadaşlar. Işık kirliliği serada olursa ona da elbette ki zarar verir. Yani gereğinden fazla aydınlatma olursa serada ona da zarar verir. Ama bitki yetişiyorsa bir zararı yok demektir. Doğru cevap C. 7. Aşağıdaki ses teknolojilerinden hangisi Edison tarafından icat edilmiştir? Evet, ilk ses kaydını kim yapmıştır? Thomas Edison yapmıştır arkadaşlar. Ve ilk ses kaydı yapan teknolojik araç ise fonograftır sevgili gençler. Siz de bunu zaten bildiğinizi düşünüyorum. Fonografı yapan Thomas Edison ilk ses kaydını yapmıştır. Geçelim 8. sorumuza. Yukarıda verilen karışımlar aşağıda verilen hangi yöntemle ayrılır? Un ve mercimek eleme, un ve pirinç eleme, kum ve çakıl eleme. Evet, hepsi eleme arkadaşlar. O halde doğru cevap ne olacaktır? A seçeneği eleme yöntemiyle birbirinden ayrılır. Geçelim bir sonraki sorumuz. 9 ne diyor? Yukarıdaki boşluğu aşağıdaki kelimelerden hangisi getirirse cümlede doğruluk değeri kazanır. Hangisi doğrudur diyor bakalım. İlk ses kaydı verilen alet ile gerçekleşti. Az önce dedik değil mi? Thomas Edison'ın icat ettiği ve ilk ses kaydını yaptığı fonograf. Hata yapmayalım. Evet, D seçeneğindeymiş. Mikrofondan megafonda isim benzerliği var ama dikkat edelim. Fonograf adı verilen aletle gerçekleştirilmiştir. 10. soru, sesin şiddetini arttırmak ve sesimizi daha uzaklara duyurmak için aşağıda verilen araçlardan hangisini kullanırız? Bunu da doğru yanlış sorularımızda yaptık. Uzaktaki insanlara sesimizi duyurmak için arkadaşlar neyi kullanırız? Stetoskopu mu, mikrofonu mu, megafonu mu, mikroskobu mu, el fenerini mi? Elbette ki neyi kullanırız? Megafon sesi yükselten bir araçtır. 11. Aşağıdakilerden hangisi ses şiddetini değiştiren araçlardan değildir diyor arkadaşlar. Hangisi ses şiddetini değiştirmez? Telefon değiştirir mi? Hoparlör değiştirir. İşitme cihazı değiştirir yani yükseltir. Megafon yükseltir. Hoparlör de yükseltir. Ama telefon sesi iletir değil mi? Değiştirmez. Sadece bir yerden bir yere iletir. Geçelim 12. Aşağıdakilerden hangisi sağlığımızı olumsuz yönde etkilemez? Arkadaşlar bu soru köklerinin altını çizin ki hata yapmayın. Bakın ne diyor? Hangisi etkilemez? Güneşe çıplak gözle bakmak etkiler. Uygun aydınlatılmış bir ortamda ders çalışılmak. Uygunsa etkilemez. Loş ışık altında kitap okumak olumsuz etkiler. Bilgisayarda uzun süreli oyun oynamak olumsuz etkiler. B seçeneği uygun ortamda ders çalışmak sağlığımızı etkilemez. <clears throat> 13. Aşağıdakilerden hangisi maddelerin kütlesini ölçmede kullanılır? <clears throat> Teleskop, eşit kollu terazi, mikroskop, stetoskop. Evet arkadaşlar, doğru cevap nedir? Eşit kollu terazi ile neyin? Maddenin kütlesi neyle ölçülür? Eşit kollu terazilerle ölçülür. Doğru cevap B seçeneği. 13, 14. Ravza elindeki taşı içi 165 mililitre su dolu olan dereceli silindire atıyor. Suyun seviyesi 415 mililitreye yükseldiğine göre taşın hacmi nedir? Taşın hacmini bulmak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? 415'ten 165'i çıkardığınız zaman taşın hacmini bulursunuz. 0, 11'den 6 çıkarsa 5 kalır. Burada 3 kaldı arkadaşlar. 3'ten 1 çıkarsa 2. 250 mililitreymiş taşın hacmi var mı?
Evet, B seçeneği 250 mililitre. <clears throat> Çok basit bir soruydu. Geçelim 15. Aşağıdakilerden hangisi aynı zamanda cisimdir? Bir şeyin cisim olması için ne olması gerekiyor arkadaşlar? İnsanlar tarafında maddeye şekil verilip bir ürün elde edildiği zaman biz bu ürüne ne diyoruz? Cisim diyoruz. Bakalım. Su şekil verilmiş mi? Hayır. Sirke? Hayır. Mutfak masası gördüğünüz gibi arkadaşlar ağaca şekil verilmiş ve mutfak masası yapılmış. O halde mutfak masası bir madde, aynı zamanda bir cisimdir artık. Cisim maddenin şekil almış haline denir, unutmayın. 16. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Geri dönüşüm ülke ekonomisine katkı sağlayabiliriz. Evet, bu doğru. Geri dönüşüm doğal kaynakların korunmasını sağlar mı? Elbette ki bu da doğru. Geri dönüşümün çevreye olumlu etkileri var mıdır? Kesinlikle vardır. Bütün maddeler geri dönüştürülebilir. Hayır. Bütün maddeler geri dönüştürmesi mümkün değildir arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. <clears throat> 17 bakalım ne diyor? Doğru renk ve doğru parlaklıkta ışık kaynağı kullanılarak yapılan aydınlatmalara ne deriz? Sorusunun cevabı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde? Biz buna uygun aydınlatma diyoruz arkadaşlar fen bilimlerinde. Uygun aydınlatma var mı? Evet varmış. Doğru cevap B seçeneği. Doğru renk ve doğru parlaklıkta ışık varsa biz ona uygun aydınlatma diyoruz. Geçelim 18. Aşağıdaki ışık kaynaklarından hangisi çevresine ışık yayarken ısı vermez? Evet, çok güzel. Hangisi ışık verdiği halde ısı vermez? Güneş çok fazla ısı verir, dünyamızın ısı kaynağıdır. Mum alevi eliniz üstüne koyduğunuz zaman yakar değil mi? Isı verir. Işık veren sarı ampul. 2 dakika sonra sarı ampulü yaktıktan 2 dakika sonra tutun, elinizi yakar, yani ısı verir. Ama floresan ısı kesinlikle vermez arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. Geçelim bir sonraki sorumuz kaçıncı soru arkadaşlar? 19. soruya gelmişiz. Aşağıdaki aydınlatma yöntemlerinden hangisi doğrudur? Aydınlatma yönteminin doğru olması için ışığın sağa sola kaçmaması gerekiyor. Evet, bu ışık gördüğünüz gibi yukarı kaçıyor arkadaşlar, yanlış. Bu çok az kısmı aşağı, diğerleri boşa gidiyor. Yanlış. Gördüğünüz gibi B seçeneği tamamı kaçıyor, yukarı gidiyor. Ama içeride ise bu doğru olabilir arkadaşlar. İç mekanda tavana çarpan ışık bizi aydınlatırsa gözümüzü rahatsız etmez. Doğru olabilir. Ama aydınlatma yönteminin hangisi doğrudur dediği için biz bunu dışarıda kabul ediyoruz. Bu da yanlış. Evet, en doğru aydınlatma yöntemi nedir arkadaşlar? İşte gördüğünüz gibi ışığın tamamı nereye geliyor? Aşağı doğru. Doğru cevap A seçeneği. 20. ve sonuncu sorumu. Evet, sonuncu soruymuş arkadaşlar. Sonuncu sorumuzu cevaplamadan önce sizden ricamız lütfen kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin ve yorumlarınızı esirgemeyiniz. Şimdi yapalım 20. soruyu. Yukarıdaki ışık kaynaklarının geçmişten günümüze, yani eskiden yeniye Eskiden yeniye doğru sıralaması hangi seçenekte vardır? En eski hangisidir arkadaşlar? Meşale 1. İkinci sırada hangisidir? Gaz lambası 2. Üçüncü sırada sarı ampul 3. Dördüncü sırada ise nedir bu? Floresan bir lambadır. O halde ne olacak? 1, 2, 4, 3. 1, 2, 4, 3. 1, 2, 4, 3 olmaz. 1, 2, 4, 3. Evet, doğru cevap B seçeneği bulduk işte arkadaşlar. Evet sevgili gençler, sınavımız burada sona erdi. Bir sonraki sınavda buluşmak üzere. Hoşça kalın, başarıyla ve bizimle kalın sevgili gençler.